Selam. 14 Mayıs 2022 Adapazarı'ndayız şu anda. Adapazarı tren garındayız. Şimdi buradan Poyrazlar Gölü Tabiat Parkı'na gideceğiz. Bu Adapazarı Ekspresleri Kadıköy'den, Söğütçeşme'den kalkıyordu, değiştirmişler. Artık Gebze'den kalkıyor. 1,5 saatte geldik. Tam bilet 36 lira. Şimdi burada Tozlu Camii varmış. Tozlu Camii'nden dolmuşlar kalkıyormuş. O dolmuşlara binip 6 ile 10 kilometre arasında internette yazdığına göre bir mesafeye gideceğiz. Ve parka ulaşmaya çalışacağız. Adapazarı merkezden de bazı kesitler paylaşayım. Güzel bir yer. Biliyorsunuz 1999 depreminin en fazla yara alan yeri İzmit ve Adapazarı olmuştu. Ha. Evet.
Sen onu bildin öyle oraya.
Hemen burada Tozlu Camii var. Tozlu Camii'nin buradaki minibüslerle Poyrazlar Gölü Tabiat Parkı'na gidebiliyorsunuz. Şimdi minibüse bindik. Bir kişi 6.75. Yaklaşık 15 dakika sonra orada olacakmışız.
Makineyi satıyormuş. Peki o
Soy Şimdi geldik. Kişi başı 11 lira. Araba girişleri 33 lira. Gölete girmek yasakmış. Hemen girişte de bir tane büfe bulabilirsiniz. Buradan da giriş ücretleri kişi başı olarak alınıyor. Minibüs burada bekliyor. Görüntü güzel. Burada aileler için piknik yapılacak yerler var. Tabii sabah erken gelirseniz burayı kapıyorsunuz. Özel bir ücreti yok. Mangal yapmak için yerler var. Görüyorsunuz daha yeni gelenler var. Böyle uzuyor. Şuradaki tesise kadar gideceğiz herhalde. Büyük bir ihtimalle. Yolumuzun üstünde şöyle bir yemek yenecek restoran gibi bir yer var. Bir de burada kasap var. Kasapta fiyatlar. Oradan deniz bisikleti kiralayabiliyorsunuz. Genç fiyatlar ne?
Yarım saatini 50 TL'den kiralıyor.
Yarım saat 50 liraymış.
Evet, 4 kişi binebiliyor.
Okey. Buradaki tesisler ve burası buradaki tesislere ait. Ücretli olarak yemek siparişi vererek burada oturabilirsiniz. Gayet de güzel ama fiyatlar tabii az evvel girişte göstermiştim zaten.